Murat Hocam'la beraberiz. Hocam bugün Bocce'nin spora katılmasında, okula bir etkinlik olarak, spor branşı olarak katılmasında çok büyük etki oynadın. Çocuklar artık Bocce'yi seviyor musunuz?
Evet.
Çok büyük etki oynadın hocam.
Pek böyle iştahlı söylemediniz sanki.
Birkaç cümle alabilir miyiz hocam?
İstemeyerek söylediniz.
Ne düşünüyorsun Bocce hakkında?
Ya bocce branşı çok güzel bir branş. Fazla efor harcatmayan bir branş. Çocuklar da yorulmadan, terlemeden, diğer branşlarda olduğu gibi zorlanmadan yapacakları bir branş. Yani çünkü hani terleyince insan bunalıyor, sıkılıyor. Burada daha rahat, bir de satranç gibi bir oyun düşünün. Rakibin topunu vurmaya çalışıyorsun, rakibin topunu uzaklaştırmaya çalışıyorsun. Fiziksel ve zihinsel gelişim de üst düzey çıkartıyor.
Bravo. Bravo hocam. Siz ne demek istiyorsunuz çocuklar? Keyif alıyor musunuz? Evet. Murat hocanızı seviyor musunuz? Evet. Çok mu? Çok mu? Bravo, hadi bay bay. El salla, el salla. Bravo.